Merhabalar, Vatan Bilgisayar'a hoş geldiniz. Tefal Chef Comfort tost makinesiyle önümde de görmüş olduğunuz malzemelerle çıtır çıtır lezzetli tostlar yapacağız. Tabii tost yapma işlemine geçmeden önce neler yapabileceğinizi tüm detaylarıyla aktaracağım sizlere. Hazırsanız geniş yüzeyini anlatmakla başlayarak neler yapabileceğinizden tek tek bahsedelim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi geniş plakaları sayesinde altı dilim tost ekmeğini kolaylıkla sığdırabiliyorsunuz. Bu da kalabalık aileler için gayet ideal. E, onun haricinde biz ızgara yaparız, ızgaranın üzerinde barbeküler, köfteler, balıklar pişiririz derseniz de şu an benim de gerçekleştirdiğim gibi yükseklik ayarını en yükseğe getirip yüz seksen derece açılabilir forma kolaylıkla getirebiliyorsunuz. Tabii ızgara ve tost yapmak için farklı ısı kademeleri kullanmanız gibi durumlar da söz konusu. Hemen makinemizin tam ortasında bulunan beş farklı ısı kademesine sahip düğmeyi de ayarlayabiliyorsunuz. Ben tost yaparken bunu dörtte kullanacağım ki zaten makinenin sizlere güç ışığıyla beraber getirdiğiniz ısı kademesinin hazır olup olmadığını da gösteriyor. yüz seksen derece açılabilir formu haricinde biraz da böyle fırın gibi kullanabileceğiniz yükseklik ayarını şu an benim de yaptığım gibi yapabiliyorsunuz. Bunu hangi noktalarda kullanabilirsiniz? Poğaça, börek gibi atıştırmalıklarınızı ısıtmak, sıkıştırmamak için yükseklik ayarını benim de şu an gerçekleştirdiğim gibi maksimum dereceye getirip iki taraflı yüzeyin ısıtmasıyla beraber gayet lezzetli atıştırmalıkların tadını çıkarabilirsiniz. Benim de birazdan yapacağım gibi. Şimdi ben sizlere bunlardan bahsederken makinemi de zaten dört ısı kademesine ayarladım. Şimdi müsaadenizle ekmeklerimi ve kaşar peynirlerimi yerleştirip leziz bir tost hazırlayacağım. Şimdi ben makinenin sıcaklığından siz de duyduğunuz o çıtır çıtır seslerden tostun piştiğini anlıyorsunuzdur. Ben hemen servise hazırlayacağım. Ya en çok neyi seviyorum biliyor musunuz? Bu tostu sıkıştırmaktan ziyade altın rengine getiren çıtır çıtır ekmekler veriyor ya bizlere. Bu durum hakikaten kahvaltı keyfi deyin isterseniz, isterseniz tost keyfi deyin. Bu durumu ikiye katlıyor. Şöyle size de yakından göstereyim. Tabii ben tostumu hızlı hızlı tüketmeden önce makinemi kapatacağım. Çünkü biliyorsunuz bir de bir temizlik işlemi var. Hemen bir tostumuzun ne kadar lezzetli olduğuna bakıp sonra temizlik işlemine geçelim birlikte.
Afiyetle tostumuzu yedik <laughs> ve birçoğumuzun hiç sevmediği kısma geldik, temizlik kısmı. Ama inanın bu noktadaki algılarınızı yıkacak kadar kolay temizlenebilir formda. Çünkü hemen şöyle üst plakaların ve alt plakaların hemen bu tık işlemiyle kolaylıkla çıkarabilip bulaşık makinesinde yıkıyorsunuz. Zaten X-Large boyutlu çıkarılabilir plakaları elde yıkamak çok da böyle yorucu olacaktır sizin için. Bulaşık makinesinde kolay yıkanabilir formu, tık tık açılıp çıkarılabilir form. Bu arada ben çıkarmıyorum çünkü makine bin sekiz yüz watt gücünde çalıştığı için çok çabuk ısındı. O yüzden soğumasını beklemek için bayağı bir zaman kaybetmem gerekiyordu. Ama böyle de kolaylıkla anlatabildim sizlere. Eğer siz de mutfağıma şıklık katsın, az önce senin yaptığın gibi altın rengi lezzetli tostları ben de yapayım derseniz tam iki yıl garantiyle Vatan Bilgisayar'da sizleri bekliyor. Ürünün diğer tüm detaylarını ise açıklama kısmındaki bağlantı linkine tıklayarak öğrenebilirsiniz. Vatan Mutfağı'nda farklı lezzetleri birlikte keşfedene kadar kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.